Yani şimdi geçiyor. Hatay Yaşat mobil uygulaması tamamen kentte yaşam savaşımızı, yaşam mücadelemizi teknolojik bir çözümle sonuca kavuşturmak için çıkmış bir mobil uygulama. Yani yaşadığımız afet sonrası Veli hocamızla birlikte ortaya koyduğumuz ve takımdaki diğer arkadaşlarımızın katkısıyla çıkmış bir girişim projesi. İlk 6 ayımızda 600 artı esnaf kaydımız varken şu an geldiğimiz 2025 yılının Şubat ayında 6000 esnafa ulaşmış durumdayız. Esnaflar bireysel kayıt yapmakta. Bunun yanında biz konteyner çarşı listelemesi gibi özel bir buton çıkartıp Hatay'da bulunan konteyner çarşı esnaflarını sıralı bir şekilde listeleyerek insanlara sunmaktayız. Yani güncel sayımız 6000'i aşmış durumda. Vatandaş Hatay'da istediği esnafa kolayca ulaşabilecek. Deprem sonrası hangi esnafın hangi konumda açtığını bularak konumuna gidebilecek. Arama butonuna istediği, hizmet almak istediği konuyu yazıp filtreleme yaparak daha kolay bir şekilde insanlara ulaşabilecek. Konteyner kentte yaşayan vatandaşlar etkinlik takip alanını takip edip yapılan etkinliklere katılarak sosyal bir faydanın içine düşecek. Konteyner çarşı esnafı ve normal çarşı esnafımız kendini listeleyerek daha çok insana ulaşıp satışlarını arttırabilecek. Tarihi ve turistik yerlerimizi yayınladık. Şu an aktif ve güncel olanları. Hatay'a turist çekmeye devam ediyoruz. Biz bu uygulamayla tersine göçü başlattık. Çünkü insanlar Hatay'da neyin ne olup bittiğini bilmiyordu ama bizim yolladığımız bildirimlerle X esnaf Antakya ilçesinde hizmete başladı şeklinde bildirimin telefonuna düşmesiyle Hatay'a yeniden dönüşüne başladı. Biz uygulamayı yayınladığımız günden bugüne tamamen Veli hocamız ve benim inisiyatifimle ve takımdaki diğer arkadaşlarımızın bu konuya bakış açısıyla hiçbir ücret talep etmedik. Esnaf tamamen ücretsiz bir şekilde kaydını yapabiliyor. İşletme, insanlar indirip mağazalardan kolayca ücretsiz kullanabiliyor. Yapılan etkinlikler Hatay'a fayda sağlıyorsa ücretsiz bir şekilde kaydını yapıp etkinliğini daha geniş kitleye ulaştırabiliyor.